Günaydın. Diğer günün başlangıcındayız. Diğer gün dediğim de ayın kaçı? 21'i. Şimdi <clears throat> bugün pazar arkadaşlar. Ben o ilk dersimizi yaptığımız Ezgi hatırlarsınız demiştim aslında videoda. Ezgi ile birlikte konuşmuştuk ve pazar günü sabah yapalım demiştim. Fakat çok ufak bir işim çıktı. Bir aksilik oldu. O yüzden dışarı çıkmak zorunda kaldım. Hemen geri geldim. 10.30'da başlayacaktık güya. Neyse 11 oldu. Ben de 11 olana kadar hani geldim, şimdi evdeyim. Saat şu an 10.50. Bir 5 dakika falan oldu. İşte Emre'nin videosu vardı İzlanda'ya gittiği. Onu izledim. Çok hoşuma gitti. Hani bilmiyorum, belki benim aslında umarım gidersem bir gitmek istediğim bir yer var. Ve o gitmek istediğim bir yerde yine umarım bu kamerayla hani şey demek nasip olursa ya bu kamerayı o yüzden almıştım ve şu an aldığım yerdeyim. Hani amacına ulaştı bu yaptığım iş falan demeyi çok istiyorum. Neyse nasip kısmet. Herkes Allah herkesin gönlüne göre versin. O yüzden Emre'yi izlerken çok mutlu oluyorum. Adam geziyor. Şimdi ben de oturup ders anlatacağım. <laughs> Ama şey çok üzücü arkadaşlar. Tek başına şimdi baktım İzlanda'da. Hani tamam bir şey paylaşıyor ediyor ama bir içinde bir burukluk hissediyorum ya. Ne bileyim bir yani yalnız hissediyorum Emre'yi. O yüzden üzülüyorum. Tek gidiyor yani. Tek ne kadar da öyle yerlere tek gitseniz, o ben işte şurayı gördüm. Mesela İsviçre'ye tek gideyim, gezeyim, edeyim. Gezilecek neresi varsa hani kalayım en iyi otelinde bilmem ne. Ama tek yaptığınızda bu işi hani okey bir şey paylaşıyorsunuz. Hadi tamam YouTube'a paylaşıyor. Sizinle bizimle paylaşıyor ama teksin abi. O yüzden üzücü işte. Emre adına üzüldüm. Hani Emre adına üzüldüm demek yanlış. Hissedince o yalnızlığı biraz üzücü geldi. Ama ne anlatıyorum işte sabah dersim var şimdi türev anlatacağım 2 saat yani. Gereksizliğim tuttu yine. Evet gidiyoruz. Ezgi ile ders yapacağım. Ondan sonra bugün ders mers yok abi. Erken aldım ki artık dinleneyim. Çok yoruldum çünkü ben bir haftadır her gün minimum 4 saat ders anlatıyorum. Bugün 2 saatim var. Hani boğazım bitti. Faturaları ödemek gerekiyordu. Sıkıştırdık dersleri o yüzden. Ama artık biraz yeter. Biraz. Gerçekten dinlenmek istiyorum. Çünkü buram... Bugün çok ufak bir işim çıktı. Böyle bir yarım saat geç başladık. Seni oyalamış gibi hissettim. Üzüldüm o yüzden. Heh, nasılsın? Keyifler nasıl? İyi, süper. Tamamdır. Bugün şu türevde kaldığımız, hemen eksik olduğumuz ya da eksik hissettiğimiz yerlere bakalım. Hızlı hızlı bitirmeye çalışalım. Sormak istediğin, eklemek istediğin bir şey var mı derse başlamadan? Evet, şura hakkında bir fikrin var mı? Evet, eminim herkesin öyle. <laughs> Tek çıkamadım işin içinden de. Dün birisini çözememiştim. Gece aklıma geldi, çözdüm. Burada yine kaldım. Hı hı. Köklü sayı mı mutlak değer mi? Köklü sayı videosu çekmemiştim, o yüzdendir. <coughs> O yüzden bulamamışsındır. Şimdi bak şöyle bir şey olabilir. Biz tekerrür eden kısma bir harf söyleyelim. Ne demek?
Tamam Ezgi. Okeyiz. Orada bir sıkıntı yok. Ama ben henüz oranın türevini anlatmadım ya. Dolayısıyla burayı zx eşittir x üzeri 1 bölü 3 diye yazalım.
Seviyorsun, bunu biliyorsun, hiç yorma, yorma. Beni har vurup harman savurup
<sighs> Çay çok güzel arkadaşlar ya. Evet, kulaklığını hiç takmıyorsun hocam hocam diyorsunuz. Ha bu arada bakın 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 ne oldu? Havalı olduk. Saçları kestirdim. Rahatladım. Şimdi Mete'yle bir saat dersim var. Gözlerimden bir hayal kurdum en sol yerimden. Kimin şarkısı? Yazın bakalım. Ben sana ver. Neyse Mete'yle bir saat dersimiz var. Şimdi kahve yapıp geleceğim hocam demişti. Onu bekliyorum. Türev çalışacağız. Az bir konumuz kaldı. Tuna beni anıyor. Tuna selam. <laughs> Mete'yle az bir konumuz kaldı. Bugün patır patır anlatacağım. Hızlıca bitireceğiz. <laughs> Bu görüntüyü en son arkadaşlar saçlarımı da şöyle yalandan düzelteyim de size ben Şubat'ta çektim sanırım. Hatta Ocak'ta çektim. Evet, Mart'ın ya 22'si ya 23 öyle bir şey, 20 civarı bir şeyi ve kar yağıyor. Evet, yani İstanbul'da olanlar da muhtemelen şu an karlıdır. Kar yağıyor arkadaşlar, şaka gibi. Zaten anlıyorsunuzdur, şu anda saat sabah 6.30 ama hava böyle mesela. Çok aydınlık yani, hani yüzüme vuran ışıktan algılayın. Sizlere de yine bir kesit çekip koymaya çalışacağım. Hoş. Bilmiyorum, şu an karın yağması tabii hava durumu olarak mantıklı mı değil mi? Ama neyse, çok yağmur yağdı dün. Dün öyle bir dolu yağdı ki bakın arabayı içeri aldık. Annem şey dedi hani daha çok yağacak gidin alın. Ben de baktım doludan sonra hani o sırada şey yapmamıştım. Doludan sonra hızlanır dedi. Dedim bak bir şey olmaz. Durdu. Bir başladı arkadaşlar hani böyle tak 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 dedim hemen alayım, garaja aldım arabayı koşup. Tabii diğer arabayı çıkarttık sonra, benim eski bir mavişim var. Siz onu biliyorsunuz. Eski vlogları iyi izleyenler biliyor. O biraz ıslansın, temizlensin. Şimdi o kar yağıyor. Yazık dışarıda kaldı. Üzüldüm ya. Neyse işte ama.
Seviyorsun, bunu biliyorsun, hiç yorma, yorma. Beni har vurup harman savurup.
Evet. Şimdi arkadaşlar bir şey fark ettim. 3 vlogtur falan bunu giyiyorum. Yanlış <laughs> anlaşılma olmaması için buraya bir ekleme yapmam lazım. Bu yıkandı bu aradaki vloglarda. Çünkü hani size evet günlük atacağım dedim de yine atamadım. O da ayrı bir konu da. Neyse o geçen günlerde yıkandı. Hani üzerine yapıştı falan mevzusu dönecek gibi hissettiğim için belki de hiç dönmeyecekti. Ben fitilledim ama neyse. Kısacası bu temiz. Şöyle yapayım, kafasız kaldım.
O yani onu demek istedim. Şimdi render'ı alıyorum. Fakat şöyle bir şey var. Bunu kaydettiğim SD card'ımda, yani şu an SD card'a yazıyor bu görüntüleri. İki tane SD kart var. Büyük olan bilgisayardaymış. Şimdi oradaki verileri aldım. Onu video yapıyorum. Sonra burada da kalanlar var. Çünkü benim şu an yaptığım video 6 dakika oldu. Yani 6 dakikayı da aslında kanala atılır ya yine de. Atsam mı ki direkt 6 dakikalık video? Hı? Niye hep uzun atıyoruz? Neyse bakayım duruma göre. Belki de direkt onu atarım. Ya da buradan işte o bitirince buradan da görüntü alacağım. Azıcık bir şey. 3-4 dakikalık. Birleştirip yine 10 dakikayı falan tamamlayayım. Hani izleyince bir şeye benzesin diye düşünüyorum. Neyse olmadı 6 dakikada atabilirim. <laughs> Evet arkadaşlar saat 5 oldu. Hatta 5.30 5.30 oldu. Ben ne halt yiyorum burada? Ezgi beni bekliyor ders yapmak için. Fakat biz Yağmur'la satranç oynuyorduk. O yüzden şeyden hani Lichess'ten online olarak satranç oynuyorduk. Hatta bunu giymeyeyim. İnanmayacaksınız ama oyun oynarken terledim. Ciddiyim. Oyun oynarken terledim. <laughs> Xbox'tayken Yağmur oynamaktan değil. O da terletiyor da. <laughs> Hemen şuraya bir oturayım ya, efendi gibi konuşayım. Şimdi bakın, dün oyunumuzu oynarken ben aşırı böyle kötü bir durumdaydım. Çünkü Yağmur beni sıkıştırdı. Hiçbir hamle hakkım kalmadı. Hani artık sürünmeye başlamıştım işin açığı. Çok kötü bir haldeydim. Kız dayanamadı arkadaşlar, saldı. Fakat Tunç Kurt affeder mi? Salar salmaz hemen bir piyon hamlesiyle bir vezir çektim. Çağırdım. <laughs> Vezirle şahmat yaptım ama o kadar komikti ki bakın bir vezir bir şahla şahını matladım Yağmur'un. <laughs> Şiir gibiyim. Neyse sonra bir daha oynadık falan, sağ olsun birazcık bana şey oldu hani, nasıl söyleyeyim, iyi davrandı. Beni hezimete uğratmadı. Bugün de dedik ki yani bir yarım saat vardı Ezgi'de olan dersime. Ezgi hala muhtemelen beni bekliyor. Ezgi'cim kusura bakma. Hemen şey yapayım dedim, hani iki tur oynayalım. İki tur oynadık. Birisini kazandım. Güzel kazandım birisini. Diğerinde de berabere kaldık. Evet şimdi de Ezgi ile derse başlayacağız. O yüzden hemen hazırlanıyorum. 5 dakika geciktim. Umarım bana kızmaz. İnternet bağlantısı yok mu? Ne? Nasıl internet bağlantısı yok ya? İnternet yok diyor. Şaka gibi. Ezgi, internetle ilgili bir problem var da tam anlayamadım. Sanırım.
Evet ya, internetle ilgili bir minik sorun görünüyor. İşte hep de böyle aksiliktir ya. Neyse hemen gittim yeniden başlattım modemi. Çözülsün, acil çözülsün. Kıza ders var. Çabuk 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 çözül. Öğrencilerimi bekletmeyi hiç de sevmem ama maalesef bugün. Hadi satranç neyse bir dakika geciktim de bu internetle ilgili arkadaşlar. Vallahi benimle ilgili bir şey yok burada. İnternetle ilgili düzelecek diye umut ediyorum. Düzelmezse çünkü ne diyeceğim kıza bilmiyorum. Hadi ya düzel artık, düzel düzel düzel. Düzeldi tamam. <laughs> Bazen oluyor arkadaşlar. Bazen internet sıkışıyor. Çişi geliyor internetin. Şimdi çişini yaptırdım. Daha kaydımız var bugün, kaydımız var, kaydımız. Kayıt yapacağız daha. Soru çözeceğim. 105.000 izlenmiş. Abi deli izlenmiş video, son videomuz. Şaka gibi ya. 105.000 ne arkadaşlar? Siz eğer her videoyu, o olasılık, olimpiyat bilmem ne videolarını 100.000 izleyecekseniz ben size söz veriyorum 4 günde bir yüklerim yani bir tane. 4 günde bir çünkü anca hazırlayabiliyoruz, hazırlanabiliyorum. <laughs> Onların çözümü çok yoğun oluyor. Şimdi geçen gün Mete'ye anlattım beyaz kulaklıkla ders. Dedi o hocam dedi sonunda dedi işte bir anlattınız ya falan olduk böyle. <laughs> Onunla da anlatıyorum yani arkadaşlar, şey olmasın. Evet Ezgi geldi, hadi bay bay. Merhaba ya, kusura bakma beklettim seni. Hatta vlog da çektim dedim, anlattım Ezgi'yi beklettim üzüldüm falan diye. Yağmur'la satranç oynuyorduk arkadaşımla. Birinci eli yendim. Yani ister istemez bir kere maç yaptıktan sonra ne denir? Hadi bir tur daha oynayalım denir. 15 dakikamız var, dedim ki buçukta dersim var. Tam 29 geçe bitirdik maçı. Birini ben kazandım, biri berabere bitti bu arada. O yüzden bir de akşama revanşı kaldı. Neyse internetim gitti. Hani açık ama bağlantı yok diyordu. Kapatıp yeniden açınca düzeldi. Türk mantığı. Evet hoş geldin, nasılsın? Arkadaşlar kız bir de diyor ki hocam işim var. Deneme çözeceğim. İşte biraz erken bitirsek olur mu dedi. Ben kaptırdım anlatıyorum. 1,5 saat olmuş. Ben 1 saat oldu sandım. Çünkü türev konusu olunca biraz bir de sevdiğim yerlerde. İyi gidiyorduk. İşte dedi ki bugün deneme çözeceğim. Hani çok uzun yapmasanız olur mu? Kıyamam ya. Bir de öğrencilerim de öyle arkadaşlar, şey diyemiyorlar ki hani hocam hadi bırakın yeter. Bugün uzun yapmasanız olur mu? Hani 1,5 saat yapacağız ya, uzun. <laughs> Şimdi Ezgi'ye notlarını göndereceğiz. Bugün anlattıklarımızı. Ve vlogu hemen yüklüyorum. 7 dakikalık vlog geliyor. Evet, vlog paylaşıldı. Arkadaşlar bu vlog olmadı ya. Vlogumsu oldu. Tam dakikasını söyleyeyim, 6 dakika 52 saniye. Kısacık minicik bir şey. Neyse niye koydum? Dediğim gibi kanal boş kalsın istemiyorum. Çünkü şöyle düşündüm. 10 dakikalık bir videonun zaten ortalama izlenme süresi 3,5 dakika. Bunu 6 dakikalık bir videonun da ortalama izlenme süresi herhalde bir 4 dakika falan olacaksa hani aynı şeyde düşünürsek 10 dakika, yani 10 dakikalık video 3 dakika izleniyorsa 6 dakikalık video daha fazla izlenir bence. O yüzden hani yine kaybolan bir şey yok. Hani videonun tamamını izleyenler için demiyorum tabii, onlar diyecektir hocam keşke biraz daha bir şey olsaydı. Ya çünkü dersleri konuşuyoruz, sohbet ediyoruz, gün bitiyor. Neyse işte o gün öyle geçmiş. Çok bir şey ben de kaydetmemişim. Şimdi saat 9. Ders mers her şey bitti. Çok şükür video da yüklendi. Bilgisayarımda bir sorun vardı, onu da çözdük Mehmet'le sağ olsun. Mehmet'e de buradan çok selam. Folik asit işte B1, 2, 6, 12 seviyem yüksek olduğu için bayağı enerjik hissediyorum. O yüzden çalışayım, sönmesin. Sen kalk gel kendine, daha iyisi yok mu var farkına. Düş kırın olduysa bir de sen makinasın makina. Düşmen gerekiyordu belki de daha yükseklerden en dibe. Sen makinasın makina.
Beni seviyorsun, bunu biliyorsun, hiç yorma, yorma. Beni har vurup harman savurup durma. Beni olmadığım bir adam.